Mülakata girdik. Tam 6 hoca var bu sefer. Bir tanesi bayan, 5 erkek. Neyse ben girince okul müdürüne bir telefon geldi. Gitti o. Geriye kaldı 5 kişi. Oradan 5 kişi oturuyorlardı. Birden bayan kalktı yerinden geldi. Bana yer mer de göstermediler. Ta çenemin altına girdi kadın neredeyse. Dedi ki asrımızın en ilerici ve en yeni yazarlarından kimi tanıyorsun? Çünkü soru bu. En ilerici ve en yeni. O zaman komünistler kendilerine ilerici, Müslümanlara gerici diyorlar. İlerici deyince anlaşıldı yani. Ondan sonra sicilli komünistler istiyorlar bir de bizden. Buradan saydım böyle 5-6 tane. Güzel dedi, daha yenilerini istiyorum dedi. Daha yenilerini de söyleyeyim dedim bundan sonra. Daha yenilerini saydım böyle. Dedi ki nereden tanıyorsun dedi. Dedim vallahi şahsen görüşmüşlüğüm yok ama eserlerini okudum, oradan tanıyorum dedi. Ne okudun dedi. Bir çırpıda tam 20 tane isim saydım belki. Kitap ismi saydım. Onlar ta orta birinci sınıfta bir müzik öğretmenimiz vardı, Doğan Özmen diye. Sorgun Ortaokulu'nda. Onların hepsini bana okutmuştu. Onlar orta birinci sınıfta kafama nasıl yazılmış ki böyle satır satır hala duruyor. Onun üzerine gerçekten okuyup okumadığımı da araştırıyor. Filanca eseri bana bir özetle dedi. Bir çırpıda özetledim. Kafamda hep yazılı kalmış öylece. Bir de filanca eser özetle dedi. Onu da özetledim. Baktı ki bu hakikaten yani bu isimden ibaret değil yani. Muhtevasını da biliyor. Dedi ki hangisi daha aktif dedi. Dedim ki hareket yönüyle bir aktiflik soruyorsanız filan eser daha aktif dedim. Ama fikren bir aktiflik soruyorsanız filan eser daha aktif dedim. Hiç açık vermiyorum ama çok ciddiyim. Peki dedi, sen hangisini tasvip ediyorsun dedi. Cümle bu. Arkadaş yani böyle kabir az suali gibi böyle. Yani en ufak bir hata yapsam anlayacaklar olayı yani. Bir sene daha gidiyor yani. Hiç acımıyorlar yani. Bunun üzerine orada lastikli bir cümle kullandım. Niye ikisini de tasvip etmiyorum? Hani bizim orada teker bölmüş derler yani. Ha, bilir misiniz siz onu teker bölmeyi? Bilmezsiniz. Eskiden öküz arabalarıyla, at arabalarıyla filan yük taşındığı için hayvan böyle bir yokuş çıkarken zorlanır. Zorlanınca hayvan zoru arkasına vurur, pisler yola. Biraz sonra da kullandığı kamyonun ve arabanın tekeri o pisliği ikiye böler ortadan. <laughs> Üstünden geçer yani. <laughs> Şimdi o pislik mesabesinde yani ikiye bölünmüş yani. Ha, hiçbirini tasvip etmiyorum ki ben bunun. Dedim ki tasvip edilmesi gerekirse ederim demiyorum. Tasvip edilmesi gerekirse fikirci olan tasvip edilir. Çünkü asrımız fikir asrı dedim. Cümlem aynen bu. Öyle deyince kadının diyecek hiçbir şey kalmadı artık. Döndü gitti yerine oturdu. İyi dedim, elhamdülillah kurtardık. Sevilecekken karşımda yaşlı bir adam oturuyor. 60 yaşın üzerinde belli. Gündüz Gürgen diye bir adam. Konya Ermenekli. Şöyle parmağını uzattı. Yemin verdiriyor bana. Açık yakalayamadılar ya. Hakikaten dürüst o konuda olup olmadığımı anlamaya çalışıyorlar. Samimi misin dedi. Cümle aynen bu.
Ya Rabbi ne diyeyim ben dedim ya. Samimiyim desem küfür. Değilim desem kaybettirecekler. Öyle bir şeyde ki böyle kılıcın keskin tarafının üzerinde duruyoruz ya. Ya ortadan ikiye bölüp bu tarafa atacak ya bu yana atacak. Ne diyeyim ya Rabbi dedim yani. Sen yardım et bu durumda ben. O anda aklıma şöyle bir şey geldi. Cenab-ı Hak demek ki lütfetti. Şüpheniz mi var dedim. Samimiyim veya değilim tek kelime etmedim. Şüpheniz mi var dedim. Öyle deyince demek ki ben çok samimiyim. Hala samimiyetimden şüphe mi ediyorsunuz manasına geldi. Demek ki hiçbir şey diyemediler ha. Tamam çık dediler. Çıktık. Çıktık ya içimizde bir kurt kemiriyor. Ulan dedim sezdilerse benim mümkün değil yine giremeyecek ya. Bir sene daha gidecek ya. Ömürden. Neyse bir de 3 gün sonra sonuçları ilan ediyorlar. Toplandık orada okulun avlusunda. 3000 kişi var zannediyorum. Bizim bölüme sadece 30 kişi alacaklar. Öyle seçiyorlar ki aynen bu sorduğun soruya bak, kabir suali gibi öyle seçiyorlar ki dinsiz imansız olmayanı almıyorlar yani. Öyle bir cendereden geçiyorlar. 3 gün sonra gittik orada toplandık. Bir de hoparlör açtılar, dediler ki en yüksek puan alandan başlıyoruz. Sonuçları ilan ediyorlar. Millet kalabalık dolu bahçe böyle hoparlörü açtılar okulun şeyinden. Benim ismimi okudular. En yüksek puan alandan başlıyoruz dediler. Benim ismimi okudular. Allah Allah. Mehmet Özger deyince ben dedim lan yanlış duydum herhalde. Bu niye söylediler acaba? Dedim ki yanıma ne diyor dedim. Valla Mehmet Özger diye birinden bahsediyor kimse falan dediler böyle. İyi dedim <laughs> tamam doğru duydum. <laughs> Doğru duymuşuz. Ve biz girdik yani. Anlayamamışlar elhamdülillah. En yüksek puanı vermişler bana da. Girdik yani. Girdik. İlk ders o bana samimisin diye yemin ettiren Gündüz Gürgen'in dersi. Bizim halk edebiyatı ve edebiyat bilgileri dersine gidiyor. İlk ders halk edebiyatı. Adam derse girdi. Hep böyle talebeyi seçmeyle aldılar ya. İnançsızlığına, solculuğuna emin olduklarını aldılar ya. Adam bir başladı derse Kur'an'a hücumuna. İnan böyle. Kur'an'a hücumuna başladı. Allah Allah. Ben de en arkada oturuyorum. Boy dezavantajından dolayı 3 dakika zor dinlemişim. Otomatikman ayağa kalktım. Anladın mı? Hitler selamı verir gibi elimi şöyle kaldırdım. Bir dakika hocam dedim. Çok sert bir üslupla ama. Hala o üslubu ben yakalayamıyorum. Hiçbir yerde o üslubu yakalamıyorum ama o kadar sert bir üslupla. Bir dakika hocam dedim böyle. Adam şaşırttı böyle. Yani hiç böyle bir şey, ani bir tepki beklemiyor. Dedim ki şu anda dersimiz ne? Halk edebiyatı. Peki siz neden bahsediyorsunuz dedim. Kur'an'a saldırıyorsunuz. Ben bu ikisi arasında bir bağlantı kuramadım dedim. Nereden icap etti? Yani halk edebiyatıyla Kur'an'a saldırmanın, çöl kanunu demenin dedim, arasında bir bağlantı kuramadım. Derdin ne senin dedim. Niye böyle bu şekilde başladın?
Dedim ama o andan itibaren artık bizim bentin önündeki duvarlar yıkıldı. Başladık biz Kur'an'ın 7 vecihle harikalığından 40 vecihle mucizeliğine, mucizat-ı Kur'an'iye falan hep ezberimizde.
25. söz.
Tabii şimdi o zaman öyle yani Cenab-ı Hak da öyle bir şey vermişti. Ben bir şeyi iki sefer kesinlikle okumazdım yani. Böyle adeta ezberlerdim yani. Bir başladık kardeşim Kur'an'ın 40 vecihle mucize, 7 vecihle harika olmasından sınıf buz kesti. Öğretmen çöktü kürsüye, kafasını ellerinin arasına aldı. Yüzünü böyle alnı secdeye koyar gibi kürsünün üstüne koydu. Ben devam ediyorum. Tam 40 dakika teneffüse kadar. Aralıksız takır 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 takır. Hiç kimse de çit yok yani. Sinek uçsa <laughs> jet geçiyor sana. O derece sessizlik var. Ders bitti de zil çaldı. Teneffüs zili çaldı. Bir de baktım bu herif kalkmış gidiyor dedim. Bir dakika hocam dedim, bir dakika. Dedim ki daha anlatacaklarım bitmedi ha. Sırf dedim arkadaşların teneffüs hakkına dedim riayet etmek için kesiyorum burada. Bundan sonra dedim Kur'an'la ilgili bir problemin olursa gel beraber halledelim ve sakın bundan sonra Kur'an'a dil uzatma. Cümlem bu. Gitti herif düşmüş öğretmen odasına varmış. Betbeniz gitti perişan bir vaziyette. Bunu sonradan bir tarih hocası vardı. Zeki Atçeken diye bir adam. O anlattı, dedi ki ya ne yaptınız bu adama dedi ya. Adam ölecek dedi ya. Neyse aman hocam ne oldu falan filan. İkinci ders de onun dersi. Geldi, tek kelam etme yok. Yine kafayı böyle kürsüye kapandı. Hiçbir şey konuşmadan o vaziyette durdu ikinci ders. Ondan sonra gidiyor. Gittikten sonra da diyor ki tamam daha benim işim bitti. Burada ne derse girebilirim ne bir şey anlatabilirim, benim işim bitti dedi. Adam emekli oldu. Ondan öylece kurtulmuş oldu. Öğretmenler odasında diyormuş ki ben nasıl anlayamadım bunu diyormuş. Aslında anlamış da samimisin derken nasıl anlayamadım diyormuş. Hayatımın en büyük hatasını yaptım diyormuş. Ya ben bunu nasıl anlayamadım diyormuş. Mülakatta anlayamamış ben işte o. Teneffüs oldu. Tabii teneffüste hey Allah razı olsun ya dediler. Sınıfın yarıdan çoğu. Aynen böyle bakıp seçme alanına öyle ama Allah razı olsun dediler ya. Ulan biz de dediler müthiş kızdık ama dediler. Ne konuşacağız, ne yapacağız bir şey bilmiyor ki cevap verek dediler ya. Amma ettin dediler ya ne kadar güzel oldu falan filan. O arada Sivaslı Cengiz diye bir arkadaş vardı. Ulan hepsi bir tarafa da bu kadar lafı nereden bulup saydın sen dedi ya. Ondan sonra ben de dedim ki ya kardeşim bu anlattıklarımın hiçbirisi bir cümlesi dahi bana ait değil. Okuduğum eserlere ait dedim. Öyle deyince ki biz de çok kitap okuyoruz böyle bir şeye rastlamadık filan. Siz dedim Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Risale-i Nur eserlerini okudunuz mu dedim. Yok okumadık dedi. İşte tamamı oraya ait dedim bunların. Elhamdülillah o çıkış sınıfın yarısının nur talebesi olmasını sağladı. Böyle geldiler, sarıldılar Kur'an'a, Risale-i Nur'lara. Güzel bir hizmet oldu elhamdülillah.